Sevgili öğrenciler, Türkçe Evime hoş geldiniz. Biliyorum hepiniz L G S ve T Y T heyecanı içindesiniz doğal olarak. Ben de Türk Dili öğretmeniniz Nevin Yüksel olarak sizlere yardım etmek, sizlere katkıda bulunmak üzere buradayım. Bu sene çalışmalarımızı sürdürürken sizlerden ricam hedefinize odaklanmanız, bol bol test çözmeniz, ders çalışmanız, uygulama yapmanız ve fırsat yarattığınızda da kitap okumanız. Çünkü biliyorsunuz ki ne kadar çok kelime biliyorsanız, ne kadar çok kitap okuduysanız paragraf sorularında da o kadar çok başarılı oluyorsunuz. Ve ben inanıyorum ki bunları yaptığınız takdirde sınavlarınızda başarılı olacaksınız. L G S ve T Y T'yi bir arada yapmamın nedeni ise her ikisinin de konuları aynı. Sadece L G S, T Y T'nin bir alt versiyonu olarak karşımıza çıkıyor. Ve sevgili öğrencilerim, şimdi ders çalışmaya başlayalım ve gelsin ilk ders.